Herkese merhaba. Günde bir kaşık çörek otu yağı ya da 1-2 gram çörek otu aç karnına yenildiği zaman bakın neler oluyor. Sağlık üzerine inanılmaz etkiler oluyor. Antioksidan gücüyle serbest radikallerin kovucusu olarak görev yapıyor. İnflamasyonu azaltmak suretiyle romatoid, artrit, bronşit gibi hastalıklara karşı sizi koruyor. Kolesterol ve kan şekerini düzenliyor. Aynı zamanda astım, alerji gibi solunum yolları hastalıklarına engel oluyor. Bağışıklık sistemimizi çok dengede tutuyor. İnsülin direncini azaltarak kilo alınımını engelliyor. Yine kanserin önlenmesinde ya da azalmasında çok etkili olduğu çalışmalarla desteklenmiş. Zararlı bakterileri, virüsleri vücut içerisinde azaltmak suretiyle ya da onların vücuda girişini engellemek suretiyle çok etkili bir rol oynamakta. Cilt hastalıklarından özellikle akne, egzama, sedef hastalığı gibi hastalıkların iyileşmesinde büyük faydası olduğu çalışmalarla ortaya konmuş. Günde bir kaşık çörek otu yağı ya da 1-2 gram çörek otu kullanmanız dileğiyle.